Merhabalar. Arkadaşlar hoş geldiniz evime, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım günlük fal yorumu yapalım. Neyse halimiz çıksın falımız bak. Görüyor musun? Uzun boylu bir erkek ve iki tane kısa boylu birileri var. Sanki bunlar üç kişi, yani bir baba iki çocuk gibi bir yola gidecekler sanki. Bir baba iki çocuk bir yola gidecekler. Uzunca bir yol ama bu bir akraba ziyareti olabilir belki. Bunun gibi bir şey. Hadi bakalım. Ya da anneleri orada biraz zor açıldı gördünüz. Dilek tuttuysanız eğer. Evet. Şimdi hemen böyle güzel bir şekilde aslında sıkıntılarından yavaş yavaş sıyrılıyorsun. Bak ama hemen buradakini görüyor musun? Bak bu şöyle bir bakarsanız bak bu bir e, şahin bak gagası, kafası kocaman gördünüz mü? Devlet kapısından beklediğiniz devletle ilgili bir işiniz varsa, e, tayin, atama, mahkeme gibi böyle bir durumlarınız varsa bu konularda şanslı bir zamana girmiş olabilirsiniz ama e, yine de hani böyle sakin kalın, fevri davranışlarda bulunmayın. Eğer fevri davranışlarda bulunmazsanız gerçekten kazanan olursunuz. Ama böyle fevri davranışlarda bulunup da böyle ani tepkiler gösterirseniz belki karşı taraf, karşı kişiler tarafından suçlanabilirsiniz ve belki suçlu bile çıkarsınız. Aman diyeyim, dikkatli olun arkadaşlar. Hemen burada dört tane yolun çıkmış. Dört tane uzun uzun yola gideceksin. Biraz hanenin içinde kalabalıklar var. Bak çok kalabalıklar var ve çok bu çok kalabalıklar her zaman böyle çok dedikodulara sebep oluyor. Bakar mısın? Etrafta bir sürü gene laflar, sözler dönüyor. Şimdi bu aralar böyle herhalde akrabaların falan böyle bir dedikodu zamanları. Herkes böyle coşmuş yani. Evet. Aslında aydınlık kapıların var. Temiz, çok e, ferah bir fal. Kötü değil. Bak şuradaki kocaman fareyi görüyor musun? Bak. Şurada gözü, kulağı bak. İşte laf taşıyan kişi bu. Şurada sivri burunlu, bıyıklı, şişmanca bir erkek çıkmış. Şimdi bu erkek kimse, e, bak bu fare bunun arkasında, tamam mı? Bunların ikisinde kan, ikisinin arasında kan bağı var. Bak eğer bu senin eşinse bu senin eşinin akrabası olabilir. Şimdi böyle eşinin bir akrabasıyla ya da kardeşiyle olabilir belki. Sakın eşinle alakalı ya da birlikte olduğun insanla alakalı bir şey söyleme. Üç vakte kadar acayip gelişmeler olacak. Eğer ki sen böyle bir şey söylersen bak ben sana söyleyeyim. E, suçlu yani o kişi kimse o gidip ona söyleyecek, işler karışacak, ortalık karışacak böyle. O yüzden dikkatli ol. Sakın yani böyle seni arayan akrabaların senin ağzına laf mı almaya çalışıyorlar? Bence hiç konuşma bile ya da telefonlarını bile açmayabilirsin. Hemen burada bak hanenin içine bir yol geliyor ve bu yolda bu yoldan gelen bak aynı o şurada vardı ya üç kişi, bak bu yoldan senin hanene doğru geliyorlar.
Burada hemen bir kuş çıkmış. Çok güzel bir haberci kuş bu. Çok güzel haberler alabilirsin önümüzdeki günlerde. Zaten böyle yolun temiz, aydınlık çıkmış. Bak bakar mısın? Burada da kocaman bir yılan var. Ama dev bir yılan, böyle çok köklü. Yani böyle akraba gibi çok köklü bir düşmanın var senin. Bu düşman aslında sana bir şey yapamıyor. Ama o fareyle ikisi işbirliği yapmışlar. Bak o yılan o farenin kulağına bir şey fısıldıyor. Bak şimdi göstereceğim sana da. Heh, şu kamerayı. Bak fareyi gördünüz mü? Bak burnu. Gördün mü kulağı? Bak yılana bak. Farenin resmen kulağına bir şey fısıldıyor. Bak şimdi e, birlikte olduğun insanla sen ya da eşinle sen aranıza girmek isteyen, böyle aranıza nifak tohumları serpmek isteyecekler. Yani böyle hemen inanmayın. Biraz araştırın, biraz böyle bence hemen güvenmeseniz çok faydalı olur sizin için. Çünkü bunlar yalan yalan haberler olacak. Hemen buradan güzel bir ay doğuyor. Hemen sıkıntıların gidiyor. <laughs> Burada oturmuş birisi var. Bak görüyor musun? Buradaki sıkıntı böyle topunun üzerine oturmuş. Bacaklarını da aşağı doğru sallamış. Sanki bir yerleri seyrediyor gibi. Burada bir balık oltası, bak balık oltası atılmış buraya ve buradaki bu balık oltası ama bir deniz kızı yakalamış. Demek ki çok kısmetli bir zamana giriyorsun. Önümüzdeki günler senin için çok güzel. Burada bir erkek var bak. Şu uzun boylu zayıf bir erkek ve bu erkeğin ayaklarını görüyor musun? Ayaklarının orada böyle bir çapa var. Şimdi bu erkek kimse, bak hemen burada da zaten kalp çıkmış. Bu erkek kimse, bu senin hayatında olan, e şimdi böyle belki ayrılmış olduğun ya da ayrılmak üzere olduğun eşin olabilir. Ya da hayatına yeni girecek bir insan olabilir. Şimdi böyle Mart'tan sonra hayatına, şimdi belki bu önümüzdeki günlerde evet hayatına birisi girecek olabilir ama Mart'tan sonra gerçekten bu ciddiyete dönüşecek. Yani böyle belki gerçek aşkı bulabilirsin. Bak orada çapalanmış kalbin orada. Buradaki şeyi gördünüz mü bak. Gördün mü? Bir vazo gibi bir e, sanki böyle hani sürahi gibi bak. Ya böyle do, bir, birileri sürekli seni birine karşı dolduruyor. İşte sen demin de çıktı ya, işte sen bunlara inanmamalısın. Dolduruşa gelmemelisin. Bak burada bir bayan var. Gördün mü saçı? Bu bayan bir konuda doldurulmuş doldurulmuş. Bak burada bir dilekçe gibi, bir mektup gibi bir şey yazıyor. Bak şurada. Şu bayan gördün mü? Bir masaya oturmuş. Ya bir dilekçe gibi ya bir mektup gibi bir şey yazıyor. Şimdi bunun altında sıkıntı olduğu için söylüyorum. Nereye ne imza attığına, nereye ne yazdığına çok dikkat et. Ee, şimdi bugünlerde var ya böyle etrafındaki insanlar tarafından yanıltılabilirsin. Seni yanıltabilirler, dikkatli ol. Hani böyle ya yanıltabilirler bir konuda ya da bir konuda dolandırılmanı sağlayabilirler. O yüzden çok dikkatli ol. Bence bu aralar imza falan atma.
Hemen burada bak birbirine sarılmış iki kişi. Bunlar e, şunları görüyor musun? Bak kafalarının üzerinde bir ayakkabı çıkmış. Bunlar büyük bir sıkıntı atlatmışlar. Yani böyle bir ayrılık durumu gibi bir şey olabilir. Bir ayrılık dönemi geçirmişler ama şu anda da birbirlerine kavuşmuşlar. Bunlar iki kere ayrılmış bak. İki kere. Görüyor musun? Bir burada bir burada. İki kere ayrılmışlar ama şu anda artık birbirlerinin değerini anlamışlar ve birbirlerinden başka kimseyle yapamayacaklarını da fark etmişler ve bunlar için geri, yeniden bir barış var. Ve bu ikisinin bir tarafında bir şahlanmış at, bir taraflarında da bak bu e, bu ne diyeyim? Bu sanki bir uzun boylu birine benziyor ama yok pardon, bu da bir kuş, tamam. Bu tarafta bir at var, bu tarafta da bir böyle hani yeni başlangıçlar olduğu için söylüyorum. Bu bir belki küllerinden yeniden doğan, hani bu o zümrüdü anka kuşu var ya, onun gibi bir kuş, bak kuyruğuna falan bak. Yani ilişkiniz en başından, yani artık bir çizgi çekip en başından yeniden başlayacaksınız diyeyim. Ama bu sefer çok güzel olacak sizin için. Buradaki, burada biri var, gördün mü? Bak bu bir, e, şuna bak. Sanki burada bir, e, bu bir şey oluyor, bankamatik gibi bak. Bu bir bankamatik gibi bir şey. Bak elini uzatmış, buradan bir tuşlara giriyor sanki. Buradan tuşlara basan birisi var. Bu bir sanki bir yaşlı birisi bu bak. Bu şimdi sizin bir yakınınız olabilir. Bununla ilgili bir şey duyacaksınız ve bu bankamatik olayıyla ilgili. Hemen bak haber buradan uçmuş. Burada bir E ve V harfi var. Şimdi bunun galiba bir parası varmış. Tamam, bu bir belki bir ev parası olabilir. Burada ev yazdığı için diyorum. Şimdi bunun belki de bir ev parası olabilir. Burada şimdi bu bankamatikten e, yani böyle eğer böyle yaşlı falan akrabanız varsa bak adı da Hüseyin gibi, Hüsnü gibi falan bir şey, bir isim olabilir bu. Böyle ya da içinde bu harfler olan. Bak şurada da bekleyen üç kişi var. Gördünüz mü? Bak üç tane de erkek onun yakınında bekliyorlar. Söyleyin dikkatli olsun, parasını falan kaptırmasın. Haber de geliyor hemen. Şurada yine bir aydınlık, kocaman bir kapı açılmış önünde. Aydınlık aç. Şimdi bakın kötüleri kötüleri de söyleyelim ki ona göre tedbirimizi alalım, değil mi? Aydınlık kapı, tertemiz bir yol. İnşallah sıkıntılarda böyle sıkıntı aslında çok fazla yok. Sadece dedikodu var. Çok dedikodu var. Dedikodularla uğraşmayın. Dedikodunuzu yapan insanlardan uzak durun. Başkasının bir başkasının dedikodusunu yapıyorsa seninkini de ona yapıyordur arkadaşım. Unutma. Evet bak buradaki kuşu gördüm. Bak kuyruğu gördün mü? Şu kafası, kanatları böyle büyük kocaman bir balıkçıl kuşu. Hanenin içinde gene laflar, sözler, bir sürü böyle hayvan yüzlü birileri çıkmış. Bakar mısın? Hep hayvan hayvan yüzleri.
Yani bak hayvan da diyorum ya, bakar mısın bak. İşte böyle hani böyle şeyler oluyor ya, vahşi hayvanlar oluyor ya, onların yüzleri gibi hep yüzleri olan birileri var böyle hanenin içindeler. Şurada şişman ama bakar mısın karnı ve bak poposuna bak, karnına bak. Bu ya hamile ya da böyle şişman birisi senin hanene doğru yönelmiş. Bak saçları da uzun. Ee, onun önünde bir kişi daha var. Onların ikisi karşılıklı birbirlerinin yüzüne bakıyorlar. Bunlar senin hanene gelmek için bir plan yapıyorlar. Yani hani böyle belki dostça bir oturma gibi falan olabilir. Hemen burada masa başında oturmuş, önünde bilgisayar olan birisi var. Şimdi böyle o bilgisayar üzerinde bir şeyler yazıyor. Sürekli yazılar yazan birisi gibi. Hemen burada bu kuşun kanatlarının arasında iki tane birleşmiş yüzük var. Eğer böyle e, bir nişan, düğün ya da yüzük olayınız varsa bu inşallah güzel bir şekilde olacak gibi görünüyor. Şurada kocaman bir balina çıkmış. Kocaman bir balığın var. Burada sen çıkmışsın. Gerçekten biraz sıkıntıların var. Hani böyle bu geçtiğimiz günlerde oldukça sıkıntılı zamanlar atlatmışsın ama aslında bak sıkıntıların aralanmaya, aydınlanmaya başlıyor inşallah. Bir yola gidebilirsin ve böyle temiz temiz yolların var. Şurada görüyor musun? Bak burada birisi var ve kucağında bir şey var. Yani böyle minik bir köpek gibi sanki bak. Böyle e, haneye doğru da yönelmiş. Yine yol, yine bir sürü yollar. Birkaç tane bayan arkadaşınla iletişime geçebilirsin. Seninle hani bir konu hakkında seninle görüşmek isteyecekler. O da o konu dediğim de şöyle bir şey. Hani belki bir yere gitme gibi bir durumlar olacak da işte sen de gelir misin? Ya da belki de böyle hani bayanlar arasında günler falan oluyor ya, sen de katılır mısın falan gibi böyle bir e, görüşme yapabilirsin. Burada bir ayı çıkmış. Güçlü birilerinden destek göreceksin. İnşallah güzel yerlere geleceksin. İş ve sağlık konusunda da gerçekten çok olumlu gelişmeler var. Eğer iş arıyorsan önümüzdeki günlerde çok güzel kendine göre bir iş bulabileceksin. Bunu böyle yapacağım ama bir şey çıkmayacak. Evet, hadi bir de şey yapayım size. Şu kartlardan çekeyim bir tane. Bakalım şansımıza ne çıkacak. Hadi bakalım. Ne çıktı? Zorlanma. Demek ki bugünlerde biraz zorlanıyor olabilirsin. Bugünlerde biraz zorlanıyor olabilirsin. Bir e, böyle bir konfor ve rahatlık arayışı içindesin galiba. O da hani böyle belki ondan dolayı biraz zorlanıyorsundur. Biraz da mücadelelerim var ama inşallah bir tane daha çekeceğim dur. Ama <laughs> bunu söylemiyorum.
Bu ne? Ama kendini güvende hisset diyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Ee, seviyorum hepinizi. Hoşça kalın.